Şimdi her şeyden önce ortada Sayın Erdoğan'ın zihninde bir kafa karışıklığı ve bu kadar uzun yıllar devlet tecrübesinden sonra hala temel bazı kurumlarla ilgili temel bazı bilgi eksiklikleri var. Sayın Erdoğan bu konuşmasında diyor ki Avrupa Birliği'nin tutumunu tanımıyoruz. Avrupa Birliği ile Avrupa Konseyi arasındaki farkı dahi bilmiyor. Avrupa Birliği bizim müzakereler yürüttüğümüz, ileride inşallah girmeyi hedef olarak benimsediğimiz bir yapı. Avrupa Konseyi ise 1949 yılında kurulan ve kurulduğu sene Türkiye'nin üye olduğu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de daha sonra Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi bağlamında otoritesini tanıdığı bir ülke. Yani Türkiye Avrupa Konseyi'nin parçası. Avrupa Konseyi Türkiye'ye bir şey dayatmıyor. Türkiye Avrupa Konseyi'nin kurucu üyesi olarak 1954'te onayladığı Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni ve 1987'de kabul ettiği bireysel başvuru hakkının bir gereği olarak bu yapının içinde. Bu tür hukuki meseleleri bilgi yoksunluğu ya da özellikle saptırma şeklinde sanki dış mihrakların bir dayatması gibi yansıtması ciddi bir zaaftır. Türkiye Avrupa Konseyi'nin üyesidir ve onurlu bir üyesidir. Ve 2016'da Başbakanlığım döneminde de Türkçe Avrupa Konseyi'nin resmi dili olarak kabul edilmiştir. Yani Türkçenin resmi dil olarak kabul edildiği bizim üye olduğumuz, geçmişte şu anki Dışişleri Bakanı'nın Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi Başkanı olduğu, benim de Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi Başkanı olduğum bir yapı bizim bir yapımız. Bizim üyesi olduğumuz bize ait bir yapı. Ve bu konuda da Türkiye geçmişte hukuki çerçevede uzun yıllar tecrübe ederek bu konseyin parçası olmuş. Bizim dışımızda Rusya gibi, Azerbaycan gibi Avrupa Birliği ile herhangi bir müzakere yürütmeyen ülkeler de Avrupa Konseyi'nin üyesi. Dolayısıyla orada bir dış mihrak bağlantısı çıkarmaya dönük bu ifadeler doğru değil. Ulusal egemenlik her şeyden önce insan haklarına saygıyla sağlanır. Vatandaşların hak ve özgürlüklerinin korunmasıyla sağlanır. Ulusal hukuk egemenliği ise uluslararası sözleşme, özellikle temel hak ve özgürlükle ilgili uluslararası sözleşmenin dışında olmakla değil, onu hayata geçirmekle sağlanır. Bu bakımdan yanlış bir açıklama, bilgi ve vizyon eksiği olan bir açıklama olarak değerlendiriyorum.
Daha önce baş.
Kendisi de başvurdu. Evet, kendisinin başvurması da yolda bir çelişki. Zaten Sayın Erdoğan'ın son dönemdeki bütün hayatı çelişkilerle dolu, kaotik bir zihin yapısını yansıtıyor.